Herkese günaydın. Ee, ayın e, son günlerine yaklaştık. Bugün yirmi dokuz Ağustos. Ee, bir piyasa analiziyle birlikteyiz yine. Hep birlikteyiz. Ee, şimdi hemen kısaca bir ekonomik takvime bakalım. Ee, önemli hangi verilerimiz varmış? Hafta genelinde zaten dün yapmıştık. Ee, yine haftaya da biraz dokunup e, bir de tabii ki de günlük e, olarak hangi veriler bizim için önemli onlara bakacağız. E, bugün saat on yedide iki tane Amerika tarafından dolardan e, verimiz var. Bunlardan bir tanesi tüketici güveni, diğerisi de personel değişim oranı ve iş imkanları verisi. E, bu veriler e, diğer veriler gibi çok fazla e, şey yapmasa da, piyasayı etkilemese de e, yine belli bir volatilite oluşturacaktır arkadaşlar. Burada da e, düz mantık yapabiliriz. Yine diğer veriler gibi e, beklentiden fazla açıklandığı durumda Amerikan dolarına e, değer kazandıracağını, e, beklentiden az geldiğinde ise Amerikan dolarına değer kaybettireceğini e, söyleyebiliriz. Yine hafta genelinde baktığımızda aslında e, piyasanın hangi veriyi beklediğini çok rahat bir şekilde söyleyebiliyoruz. E, piyasa biliyorsunuz tarım dışı istihdam verisini bekliyor. E, yarın öncü verimiz var. Onun haricinde gayri safi yurt içi hasıla var. E, Amerika tarafından yine ikinci çeyreklik verimiz e, ve geçtiğimde e, dolar için konuşursam Cuma günü bir de tarım dışı istihdamın e, ana verisi e, mevcut ekonomik takvimimizde. Perşembe günü Euro bölgesinde ve D A X'ta işlem yapanlar için e, tüketici fiyat endeksi yani TÜFE enflasyon verisi mevcut. Saat on ikide açıklanacak Perşembe günü. E, burada da beklentiden daha düşük bir enflasyon e, bekleniliyor piyasada. E, beklentiden fazla ya da çok açıklandığı durumda zaten e, biliyorsunuz faizle bir ilişkilendirme yapıyoruz. E, normalde beklentiden fazla açıklanması, yani enflasyonda bir büyüklük e, ekonomiler için, ülkeler için kötü bir şey olsa da e, biz burada bir sonraki faizde e, faiz artırıp artırmayacaklarına, E C B'nin e, faiz politikasına ne gibi değişiklikler yapacağını aslında yorumlayacağız. E, bu şekilde önemli verilerimizi geçtik. E, hemen hızlıca Meta'ya geçip e, ürün ürün e, bakmak istiyorum sizlerle. Zaten geçen hafta da bununla alakalı e, benzer seviyeleri konuşmuştuk. E, keza yine dün de aynı benzer seviyeleri konuşmuştuk. E, piyasada çok fazla bir e, hareketlilik, kırılım, kırılım gerçekleşmiyor. E, Euro dolara baktığımızda e, günlük grafiği özellikle aldığımızda e, buradan gelen bir e, yükselen olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle çizmem gerekirse iğne attığım yerleri baz alaraktan çiziyorum.
Şöyle bir yükselen olduğunu varsayabilirim. Buradaki kırılım gelmediği takdirde de tekrar yukarı dön, yukarı doğru, yani elli iki günlük ortalama, yüz günlük ortalama seviyelerine doğru yükselişler gözlemleyebilirim piyasada. Kırılım içinde hangi seviyeyi baz alabiliriz? bir sıfır yedi altmış seviyesini baz alabiliriz. E, bu seviyenin üzerinde kaldıkça, yani bir sıfır yedi altmışın üzerinde kaldıkça euro dolar için e, yukarı yönlü beklentilerim daha kuvvetli olacaktır. E, baktığımızda direnç bölgesi olarak bir sıfır sekiz altmış, bir sıfır dokuz otuz ve bir on seviyelerini e, referans alıyorum dediğim gibi. Aşağı doğru kırılımlarda ise bir sıfır yedi altmış kırılımı gerçekleştiği takdirde bir sıfır altı seksen seviyesini test edebiliriz Euro dolar için. Sterlin dolara geçiyorum hızlıca. dört saatliğe alıyorum grafiğimi. Burada hemen e, şöyle yaptığımda e, burada da yine benzer bir görünüm vardı ama bunun kırılımı gerçekleşti arkadaşlar. E, günlüğe aldığımda, baktığımda e, yine bu seviyeyi referans almam gerektiğini söyleyebilirim. E, dediğimiz gibi burada bir kırılım gerçekleşti. Burada artık destek, direnç ve açıklanacak verilerin ışığında hareket edeceğiz. Ee, önemli seviyelerimizden, önemli dirençlerimizden bir tanesi e, bir yirmi altı altmış seviyesi. bir yirmi altı altmışın e, altında kalıcılık e, sağladığı takdirde e, şu anda dört tane, ay dört saatlik üç tane mum grafiği, e, mum kapanışını gerçekleştiğini görüyorum ben. E, tekrar aşağı doğru hareketlerinde ise bir yirmi beş altmış, bir yirmi dört altmış beş seviyelerini e, referans alacağım. E, yukarı doğru e, trend değişimi beklemek için ise bir yirmi altı altmış üzerinde kalıcılık şartım var. bir yirmi altı altmışın üzerinde kalıcılıkta bir yirmi yedi otuz altı, bir yirmi sekiz altmış seviyelerini e, referans alıyorum. Hemen altına geçelim hızlıca. Altında biliyorsunuz e, geçen haftadan beri söylediğim e, burada bir seviyemiz vardı. Bu seviyemiz, e, pardon, burada bir formasyonumuz vardı. Burada bir takoz formasyonumuz vardı. E, burada bir kırılım gerçekleştirdi bin dokuz yüz seviyesinde. E, şöyle büyüterek de gösterebilirsem sizlere. Şunun rengini de değiştireyim. Diğer ürünlerimle aynı renk olmasın. Bunu da şu renk yapayım. Burada bir kırılım gerçekleşti dediğimiz gibi bin dokuz yüz seviyesinde. Bu formasyona, yani teknik olarak baktığımızda altın için yükseliş beklentimiz devam e, ediyor arkadaşlar. bin dokuz yüz otuz sekiz ve bin dokuz yüz elli bir bandında.
E, ama e, dediğimiz gibi yani yarın tarım dışı istihdam verimiz var. Bu bizim için çok önemli. E, teknikten daha çok piyasa temeli e, referans alır. E, ve buradaki zaten e, yirmi dört puanlık bin dokuz yüzden sonra gelen yükselişin ardından e, olası geri çekilmelerde yine bin dokuz yüz psikolojik seviyesini, bin dokuz yüz ve bin dokuz yüz altı seviyesini referans alabiliriz. Bu seviye üzerinde, yani bin dokuz yüz üzerinde kalıcılığında ise bin dokuz yüz elli bir dediğim gibi bekleyebileceğimiz seviyelerden. Ee, kısa görünümlü alta tekrar baktığımızda bin dokuz yüz yirmiyi e, dünkü direncimiz bugünkü desteğimiz haline getirdiğini görüyoruz. E, bin dokuz yüz yirmi üzerindeki kalıcılıklarında, kalıcı hareketlerinde bin dokuz yüz otuz sekiz elli bir bekliyorum. E, bin dokuz yüz yirminin altına sarkma durumunda ise bin dokuz yüz altıya kadar, e, geri çekilmeler söz konusu olacaktır. bin dokuz yüz kırılımında ise bin sekiz yüz doksan bir ve bin sekiz yüz seksen seviyelerini referans alacağım. Hemen Brent petrole geçtiğimizde Brent petrol zaten, e, biliyorsunuz geçen hafta, e, ufak bir bahsetmiştim. Buradaki şeyimize bakıyoruz. E, ne derler adına? E, bant hareketimizi takip ediyoruz yine aynı şekilde. E, destek bölgesi olarak seksen iki seksen, seksen kırk seviyelerini referans alıyorum. E, yukarı doğru hareketlerinde ise seksen, e, seksen altı ve seksen yedi elli seviyelerini, e, referans alıyorum Brent petrol için. Hızlıca V T I'ye geçtiğimde burada da yine benzer yatay bir görünüm söz konusu. E, şurada kısa görünümlü bir, e, düşen oluşturma, e, girişimi gerçekleşti ama, e, çok da kal-, sağlıklı ve kalıcı olduğunu söyleyemem sizlere. E, dipten gelen bir, e, yükselen yapmak isteyebilir ama bunun da çok sağlıklı işleyeceğini düşünmüyorum. E, şu anda arz taleplerin dengesi hani otursun, e, olarak düşünebilirsiniz. Biliyorsunuz çok hızlı emtia, özellikle V T I gibi, Brent gibi, e, üretimde ve sanayide sıkça kullanılan, e, hayatımızın bir parçası olan bir emtianın fiyatı birden çok yükseldiğinde geçmiş grafiklerde de bunları, e, bakabilirsiniz. E, belli bir dönem, e, yatay bir görünüm söz konusu olabiliyor. E, burada da dediğimiz gibi, e, V T I'da da yukarıda seksen bir seksen, seksen üç kırk referans alıyorum. Aşağıda da yetmiş sekiz altmış yedi, yetmiş sekiz yetmiş, e, yetmiş altı yetmiş seviyelerini referans alıyorum arkadaşlar. Hızlıca DAX tarafına geçtiğimde de dört saatlik olarak baktığımda, e, burada kısa görünümlü bir yükselen, e, söz konusu oldu. E, bunları siz de çizebilirsiniz. E, çok, e, sağlıklı her zaman hani böyle, e, biliyorsunuz, e, günlükte vesaire çizdiklerimizde daha ayakları yere basan, e, trendler oluştursa da burada da en azından olası dönüş seviyelerini, e, gözlemleyebilmeniz için size bazı seviyeler verir. E, zaten, e, çizdiğimiz destek dirençlerle de kesiştiğini görüyoruz bu trendin. Yani Nas-, DAX için konuştuğumda yukarıda, e, Referans alacağım e, direnç bölgeleri on beş bin dokuz yüz yirmi ve on altı bin seviyesi. E, bu seviyelerin üzerinde herhangi bir fiyatlama gelirse de bir sonraki e, bölgeme, bir sonraki direnç bölgeme kadar yükselişlerin devamı gelebilir arkadaşlar. E, o da yaklaşık olarak on altı bin iki yüz seviyesi yapıyor. E, yani buradaki kırılım özellikle on altı bin psikolojik seviyesindeki kırılımdan sonra iki yüz puanlık bir yükseliş gözlemleyebiliriz. Geri çekilmelerde ise e, burada baktığımızda hangi seviyeyi görüyoruz? on beş bin sekiz yüz, on beş bin altı yüz altmış ve on beş bin seviyesini gözlemliyorum. E, size söylediğim gibi hatırlarsınız. Tekrardan e, düşüşlerin hızlanması için on beş binin, on beş bin beş yüzün e, altında kalıcılık arıyordum ben e, DAX ürünüm için. Nasdaq'a geçtiğimde de Nasdaq'ta zaten yine e, yatay bir, bir görünüm söz konusu diğer ürünlerde olduğu gibi. Burada da destek direnç seviyelerimi söylemem gerekirse e, on beş bin altmış seviyesi benim için önemli seviyeydi. Ee, kısa görünümlü olarak on beş bin altmış üzerinde, e, yaklaşık iki tane mum kapanışı gerçekleştirdim ben dört saatlik. O yüzden bugün içerisindeki hareketleri, e, trend değişimi gerçekleşip gerçekleşmediği konusundaki düşüncelerime yön verecek arkadaşlar. E, on beş bin altmış dediğim gibi hepimizin, e, yakından takip etmesi gereken bir seviye. on beş bin altmışın altına tekrardan girdiği takdirde, e, burada bekleyeceğimiz seviye on dört bin sekiz yüz doksan, on dört bin yedi yüz doksan beş ve on dört bin altı yüz seksen seviyesi. Yukarı doğru eğer buradaki tekrardan bir mum kapanışı gerçekleşirse dört saatlik yukarı yönlü beklentilerimizde de on beş bin yüz seksen, on beş bin üç yüze kadar, e, yükselişler öngörebiliriz. Natürel gaza bakalım. E, natürel gazda da baktığımızda hatırlarsınız, e, dün bir gap boşluğundan bahsetmiştik, şurada olan yaklaşık bin iki yüz dolarlık, e, bir gap boşluğumuz söz konusuydu. E, ilk önce fiyatımız buradayken önce yukarıya gitmeyi tercih etti. Ondan sonra da e, bunu gap kapatmak için de düşünebilirsiniz. E, güzel bir geri çekilme, bir sonraki destek bölgesine kadar geri çekilme gözlemledik. E, burada da yine seviye vermem gerekirse iki elli altı, iki elli yedi seviyesini referans alabilirsiniz. Destek olarak onun altında da iki kırk seviyesi mevcut. Yine destek görünümümde. E, yukarı yo-, yukarı yönlü hareketlerinde ise, e, direnç olarak referans alabileceğim seviye iki altmış yedi, iki yetmiş iki ve iki yetmiş altı seviyeleri. E, bu seviyeleri yine gözlemlemeye devam edeceğiz. E, sorunuz varsa hızlıca alabilirim. E, yoksa yayını hızlıca kapatalım.
Bugün okeyiz galiba. Ee, teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Ee, Halil Bey yazmış. Merhabalar Halil Bey. G B P J P Y. Bakalım. Şöyle size kısaca bilgi vermem gerekirse Halil Bey, e, paritelere baktığımızda sadece teknik görünümünden ziyade e, o ülkenin hangi ülkede işlem yapıyorsanız, yani G B P J P Y için hem sterlin tarafının e, B O E'nin faiz politikasına ve e, para politikasını takip etmeniz gerekiyor. Öteki yandan Japonya'nın da yine e, para politikasını e, takip etmeniz gerekiyor. Oradan gelecek olan haberleri de yakından dediğim gibi incelemelisiniz. E, baktığımızda teknik olarak e, yükselen bir trend zaten burada söz konusu. Destek direnç vermem gerekirse sizlere e, şöyle hızlıca hemen birkaç seviye referans alayım. E, destek direnç vermem gerekirse de şu seviyeleri söyleyebilirim direnç olarak. Hemen size bir iki tane de destek çizeyim. Evet. Şöyle baktığımda dört saatliğe de alayım. Şu anda zaten bir e, destek direncin e, önünde olduğunu görüyoruz. yüz seksen beş nokta yirmi altıyı referans alabilirsiniz. E, bu seviyenin altında kalıcılıklarda ise yüz seksen nokta doksan sekiz, yani yaklaşık yüz seksen bire kadar e, geri çekilmeler söz konusu olabilir. R S I'de ortada bir seviye olduğunu görüyorum. Stokastik tepede ama e, dediğim gibi R S I'yi daha çok takip etmeniz gerekiyor. Özellikle pariteler kısmında. Ee, eğer yüz seksen beş yirmi altı üzerinde kalırsa da yüz seksen sekiz kırka kadar tekrar yükselişlerin devamı gelebilir. Ee, şu anda bunun da e, çok yükseldi, neden hala yükselmeye devam ediyor derseniz de şöyle özetleyebilirim sizlere. Japonya tarafı bilinçli olarak para politikalarında bir e, küçülmeye, daha doğrusu büyümeye gidiyorlar. E, şöyle söyleyeyim, e, biz ne yapıyoruz mesela? Kendi ülkemizde enflasyon düşsün istiyoruz, değil mi? Sterlin bunu istiyor. Euro bunu istiyor, Amerikan doları bunu istiyor. Ee, ve faizi artırıp, enflasyonu düşürüp kendi paralarına daha çok değer katmaya çalışıyorlar. Ama Japonya tarafı e, şu anda farklı bir politika izliyor diğer tüm ülkelerden e, harici olarak, bilinçli olarak kendi paralarının değer kaybını sağlıyorlar. Bu da üretimde ve e, maliyetteki e, Rakamları düşürdüğü için e, diğer ülkelerin e, işte biliyorsunuz işte büyük fabrikalar vesaire Japonya tarafında ve halk olarak da e, kalabalık bir ülke kendileri. Burada bir e, tercih sebebi olmak istiyorlar. Bu tercih sebebini de dediğim gibi paralarına değer kaybettirerek sağlamaya çalışıyorlar. E, Türkiye'de geçen yıllarda bunu denedi ama aynı istihdam ve iş gücüne sahip olamadık. E, bunun altyapısı birazcık daha e, zorlu. Zaten Özgür Demirtaş da bununla alakalı e, çok güzel demeçler vermiştir geçmişte. Onları da dinleyebilirsiniz. Ya şu an dediğim gibi Japonya tarafı bilinçli olarak kendi paralarına değer kaybettirdiği için tabii ki de geri çekilmeler gözlemleyebiliriz. E, burada e, yani Japonya'nın öğrendik şu anda faiz e, para politikasını. Birazcık da sterline bakın isterseniz. Ama dediğim gibi e, bir tık daha yükselişler gözlemleyebiliriz G B P J P Y için. Tamamdır arkadaşlar, teşekkür ederim. Ee, herkese iyi böyle bol kazançlı bir gün dileyim. Ee, yarınki tarım dışı istihdam verisine hazırlıklı olmanızı tavsiye ederim. Bugünden e, volatiliteler başlayacaktır piyasada. Burada da yapmanız gereken marjin seviyenizi her zaman yukarıda tutmak e, biliyorsunuz. Yatırım uzmanı arkadaşlarım da bu konularla alakalı detaylı bilgileri sizlere aktaracaktır. E, bol kazançlı bir gün diliyorum. Kendinize iyi bakın.